Merhaba arkadaşlar. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, gösterişli bir oya çalışacağım. İplerimi tanıtayım. 877 yeşilim, optik beyazım, 332 turuncum iplerim. İpek iptir arkadaşlar. Marka vermiyoruz artık. Bu benim örnek bezim. Ben örnek bezime şöyle birazcık çalıştım. Bir de sizinle yapalım. Aradaki zürafasını sayıyorum. Arada 8 tane zürafa olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Buraya bir köprü yapıyoruz. Arada bir zürafa bıraktık. Şu şekilde yaptığım yeri göstermek istemiyorum. Geriye aldım. Bir tık büyük zürafa, çok küçük değil. Geriye alıyorum. Üste geri aldım. Ve yuvamın içine iniyorum. Tekrar bir zürafa yaptım. Geriye aldım. Tekrar bir tane daha yaptım. Tekrar geriye aldım. Üste alıp yuvamın içine iniyorum. Diğeri 2 idi, bu 3. Aynı şekilde 1 geriye aldım. 2 geriye aldım. 3 geriye aldım. 3'ten sonra bir yuva yapıp aşağıya iniyorum bakın. Çok büyük değil. Bu şekilde. Ve yuvamın içine indim. Şimdi üçlü olanı yapıyoruz.
1 2 tek düğümle yapıyorum. 3 üste alıyorum ve yuvamın içine iniyorum. Tekrar aynı şekilde bir geriye aldım. 2 üste alıyorum ve yuvamın içine iniyorum. Bakın, çiçeğimizin altyapısı bu. İniş ipimizi de sayarak 8 tane zürafa. Arası 8 zürafa olacak. Ben beyaz ipimi iğneme takıyorum. Pardon, turuncu ipimi iğneme takıyorum. Karıştı. Bakın, 8.'yi de yapalım ve bunu buradan keselim artık. Ve şimdi beyaz ipimizi elimize alıyoruz. Payeli bir şekilde altta bırakacağız. Şu şekilde. Sonra tabii ki o alt ipimizi keseceğiz. Bu büyüklükte olması yeterli. Bakın. Tekrar geriye alıyorum ipimi ve buraya çalışma yapıyoruz. Biraz potluk oldu orada. Çok az olsun. Çünkü şurada sıfırdan başlayacak. Bir küçük kiprik yaptım. Üste aldım. Tekrar Tekrar üste alıyorum ve yuvamın içine iniyorum. Buraya 8-9 tane bu şekilde çalışıyoruz. Üste alıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Üste aldım. Ben böyle toplam 9 tane olacak şekilde yapıp hemencecik geliyorum. 4 tane oldu bakın. 9 tane olacak toplam. Evet, bakın çiçeğimizin zemini hazır. Şimdi çiçeğimizi şöyle bükelim. İpimizi bu aradaki boşluğa bağlayacağız bakın. Bağladık ve buraya aldığı kadar kiprik çalışacağız. Alanımız çok küçük. O yüzden hemen alt ipini kesiyoruz. 1, 2, 3, üçüncü olmadı bir türlü. 4, 5, 6, Ve 6. olmadı bakın. Aa. 6 ve 7. Alan küçük olduğu için birazcık tabii zorlanıyor kiprikler. Ve 7'yi yaptık. Şu şekilde düzenleyelim elimizle ve ipimizi geriye alalım şu şekilde. Bakın. Şimdi turuncu ipimiz elimizde, şu şekilde kiprik yapacağız. Alt ipimiz küçücük bıraktım ben, kesmeyeyim şimdi diye. Ve bu şekilde birer tane sık iğne. Bu şekilde atlamadan hepsini geçeceğiz. Birer tane sık iğne. Son 3 tanemiz. 2 ve 1. Ve kesiyoruz. Keserken şuraları sıfır, şuraları birazcık paylı. Bakın çok değil. Şu kısımlar sıfır. Ve kestik.
Evet, bakın çiçeğimiz hazır. Şimdi bunlara küçük bir detay yapalım. Beyaz ipimiz elimizde. Şu ilk yapmış olduğumuz küçük yaprakların tepesine küçücük birer tane kiprik. Şu iplerimizi sıfır keselim. Bakın. Çok büyük değil. Böyle ben hepsini yapayım. Tabii ki daha detaylarımız bitmedi. Bunu sonradan kestiğimiz zaman burada çok kötü bir görüntü oluyor. O yüzden yaparken kesmenizi tercih ederim ben. Aa. Bu şekilde. Ben hepsinin kipriklerini yapıp hemen geliyorum. Evet, bakın ben küçük detaylarını yaptım. Bir de sizinle yapalım. Sonrasında videomuzu sonlandıralım. Bu ipimiz altta kalıyor. Şu şekilde ipimizi bağladım. Ve bu ipimi hemen kesiyorum. Ve bir sık iğne. Bakın. Tekrar aynı şekilde bağladım ipimi. Hemen alt ipimden kurtuluyorum. Çünkü orada görüntü kirliliği istemiyorum. Ve final, bakın şunun güzelliğine, çok güzel çıtı pıtı bir model oldu. Yapın, sayfalarınızda paylaşın. Emin olun, müşteriler de değişiklik istiyor artık. Değişiklik çok güzel bir şey. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.